Oğlumun yanına kadar geldin ha Vedat. Seninle yüzleşmenin vakti geldi.
Vedat.
Ne oldu lan? Ne istiyorsun?
Kardeşimin kanını.
Bak pilot, biz baba dostuyuz. Hoş zaten babanız da babama yapmıştı ama siz babanıza benzemeyin.
Kardeşinin kanını pusu kurarak mı alacaksın lan? Ha? Gerçi sizin aileden erkeklik bekleyen de kabahat.
Ne istedin lan kardeşimden? He?
Babama küfür etti, ben de çektim vurdum lan.
Öyle mi? Madem ki babana bu kadar düşkünsün, biz de seni onun yanına gömelim o zaman. Şimdi son duanı et. Gidin bakın.
İndir o silahı.
Sen kimsin? Seni tanıdım ben. Ali Hüroğlu'sun.
Kim olduğumu biliyorsan, dediğimi yapmazsan ne yapacağımı da biliyorsundur.
Bu adam kardeşimi öldürdü.
O zaman gider polise anlatırsın. Şimdi basın gidin buradan.
Vedat, Ali Hüroğlu'na dua et. Şimdilik canını kurtardın. Ama biz kanımızı yerde bırakmayız. Seninle görüşeceğiz.
Ne zaman istersen lan. Ama erkek erkeğe. Pusu kurmadan. Tamam mı lan?
Eyvallah.
Kim bunlar Vedat?
Kimse kim? Tanıyorlarmış ya seni. Sorsaydın. Hem sen bana niye yardım ediyorsun? Ha? Onu söyle. Sen de hesabım var Hüroğlu.
Biliyorum Vedat. Bu hesap görülecek. Ama o hesap sadece ikimizin arasında. Bu dünyada verilemeyecek hesabımız yok çok şükür. Ama ikimiz. Zamanı gelince
Çok beklemeyeceğim.
beklemeyeceksin.
Ulan Vedat. Ulan Vedat. Ulan seninle her şey mi zor olur be kardeşim? Ulan aşık oluyoruz. Yemediğimiz trip kalmıyor. Abimizi buluyoruz. Kıskançlığın biri bin para. Ben anlamadım ki seni. Ne yapacağım oğlum ben seninle? Vedat.
Babamızın katilini aradık. Pilotla. Yıllarca. Meğer senmişsin. Gözümüzün içine baka baka dibimize kadar girmişsin.
Bak Vedat. Erniko'nun oğlu olduğunu bilmiyordum.
Kes. Babamızın adını ağzına alma Hüroğlu.
Abi.
Şimdi abisisin diye belki pilot seni affeder. Ama ben affetmem hoca. Yeminimden dönmem.
Vedat!
Bak Vedat, hesabımızı sonra görelim. Ama ikimiz. Ona bunu yaşatma.
İkimiz hoca. Sadece ikimiz.
Lan Vedat! Ne oluyor lan burada? Ha?
Bu Tayyar'ın abisi geldi. Kardeşinin intikamını almaya.
Ne? Ne zaman lan? Nerede?
Gittiler.
Abi? Sen ne alaka?
Ben sana bakmaya geldiydim. Vedat'ı kıstırmışlar.
Sen de kardeşimizi kurtardın öyle mi? Oğlum var ya. Allah göndermiş lan abimizi Vedat. Allah göndermiş Allah. Ya ben size demedim mi? He? Ben size demedim mi? Biz üçümüz bir olursak alayı gelse nafile. Bundan sonra biz üç kardeşiz. Ve bu üç kardeşi herkes duyacak, bilecek. Kimse bu üç kardeşin önünde duramayacak. Nereye gidiyorsun lan yine asabi şirin? Ya abi sen bakma ona. Köşeye sıkışmış da sen kurtarmışsın ya. Gururuna dokunmuştur şimdi onun. Bakma sen Vedat'a. O böyle dümdüz bir adam gibi durur ama aslında çok içli çocuktur. Vallahi bak. Tanıyınca sen de çok seveceksin. Ya hadi gel bir şeyler içeriz gel.
E, yok yok, benim işim var, gideyim ben.
E sen biraz önce demedin mi sana geliyordum diye?
E tamam işte seni görmeye geldim. E gördüm.
Görmeden yapamadın. Değil mi abi? Ben de öyle biliyor musun? Hep böyle gözümün önünde ol isterim ben. Vallahi bak. Göremediğim günlerin hasreti için. Ya ben dayanamayacağım abi. Yine sarılacağım sana ben.
Ah. Ya dur. Beni de ağlatacaksın şimdi.
Bazen diyorum ki, rüya mı bu acaba? Yani abimle gerçekten kavuştuk mu biz? Sonra sana sarılıyorum ya. İşte o zaman anlıyorum ben rüya olmadığını. Sarılınca da böyle duygusallaşıyorum ister istemez. Tutamıyorum kendimi.
Hadi hadi. Ben gidiyorum. Görüşürüz kardeşim.
Eyvallah abi. Ulan Vedat.